Merhaba arkadaşlar, çarpımımızın tek sayı olduğu verilmiş. Hangi sayıların çarpımı tektir? O halde ikisi de tek olacak diyoruz. Yani A artı B tektir. Aynı şekilde A artı C de tektir. İkisinde A ortak. A'dan başlayalım. A çift olursa eğer çift artı tek tek olacağı için B sayımız tek olur. Aynı şekilde C sayımız da tek olur. Eğer A tek olursa tekle çiftin toplamı tek olacağı için B çift olur. Aynı şekilde C de çift olur. Çıkarttığımız sonuç şu. B ile C aynı karakterlidir. A bunlara göre zıt karakterli olacak. Öncüllerimizde bunları kullanalım. Birinci öncülümüz B artı C. B ile C aynı karakterliydi. Yani tek tek de olabilir, çift çift de olabilir. İkisinin de sonucu çift çıkacak. Yani birinci öncülümüz çift. İkincisine bakalım. iki C'nin biz çift olduğunu biliyoruz. Çünkü burada iki ile çarpılmış. Kesinlikle çifttir. A ile B zıt karakterliydi. Yani A çiftse B tek, A tekse B çift. Yani bu ikisinin toplamı tek olacaktır. Tekle çifti toplarsam sonuç tek. İkinci öncülümüzü siliyoruz. Üçüncü öncülü ayrı bir şekilde inceleyelim. B çarpı C artı bir. Eğer B burada çift olursa C de çift olacaktır. Çift artı tekten buranın sonucu tek olur. Çarparsam sonuç çift. B tek olursa eğer C de tek olduğu için tek artı tekten buranın sonucu çift olacak. Tekle çifti çarparsam sonucum yine çift, yani üçüncü öncülüm de çifttir. Cevabımız D seçeneğidir. Başarılar.